Merhaba arkadaşlar. Son versiyon Ekim'in 21'indeki botumuza yeni bir sekme, yeni bir buton eklendi. Ne yaparsanız yapın, hangi hileyi yaparsanız yapın, 100 adet yapma imkanınız var. Bunun için bu sekmenin sabırla 10 olmasını bekledikten sonra oyununuza giriyoruz arkadaşlar. Mesela ilk önce mutfakta. Reklamı kapatıyoruz hemen. Ne yapalım? Mesela fırınlanmış sakız kabağı verdik. 100 tane bundan yapıyoruz ve 100 tek tuşla 100 adet yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 100 tereyağı, 100 kabak, fırınlanmış sakız kabağı oldu. Atölyemize girelim arkadaşlar. Mesela yaban mersini boyası yapacağız. Eskiden peş peşe tıklıyorduk. Şimdi hiç gerek yok. Tek tıkla 100 adet yaban mersini boyasını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Fırınımıza geldiğimizde de arkadaşlar, üretim fırınına mesela cam yapalım. Gördüğünüz gibi tek tıkla 100 adet cam yapma imkanımız olacak. Bunun yanı sıra arkadaşlar, bu sekmeyi 10 yaptıktan sonra mesela şöyle göstereyim size. Mutfakta yapılan hilelerde mesela böğürtlenli kremayla bu kodu yazarak şu ağacı yapabiliyoruz. Mesela bu kodları yazıp böğürtlenli kremaya bir kere tıkladığımızda 100 tane bu ağacımızdan olacak. Veya hayvansa 100 tane o hayvandan olacak. Bu şekilde de bu sekmeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hilemiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.